Alo. İyi akşamlar Ziya hocam. Sağ olun başkanım. Hayırdır akşam akşam? Yarın antrenmana çıkmadan yanıma uğra. Konuşmamız lazım. Umarım her şey yolundadır başkanım. Nasıl isterseniz. İyi akşamlar diliyorum hocam. Size de başkanım. Lan bu beni niye çağırıyor ki acaba? Neyse. Allah sonumuzu hayretsin ya Rabbim. Aha geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Acaba ne diyecek? Ne yaptık ki yine? Yani Ziya hocam sizinle devam etmemiz mümkün gözükmüyor ya. Nasıl isterseniz hocam, yani benim için fark etmez. İstifa da benim için bir görevdir. Evet, hayal kırıklığına uğramıştı Ziya Hoca. Henüz iki maç yönettiği Gençler Birliği yolları ayırma kararı almıştı belki de. Getirdiği oyuncular, yaptığı taktikler hepsi boşuna mıydı? Bakalım ilerleyen günlerde onu ne bekliyordu? Kader bu. Bazen elinizden bir şey gelmez. Üstüne üstlük bir de Volkan Demirel Gençler Birliği ile anlaşma sağlamış, imzalar atılmıştı. Ziya Hoca için ne kadar kötü bir gün olabilirdi ki? Şimdi gözler Volkan Hoca'nın çıkacağı ilk Başakşehir maçındaydı. Volkan Hoca'nın Gençler Birliği her ne kadar golle öne geçse de Başakşehir'in sonradan gelen gollerine engel olamayıp 3-1 mağlup olacaktı. Taraftar mutsuzdu. Neden böyle oluyordu? Gençler Birliği'ne ne olmuştu? Herkes Ziya Hoca'yı geri istiyordu. Başkanın aklında bir soru vardı. Acaba Ziya Hoca'yı kovmak doğru bir karar mıydı? Başakşehir maçı sonrası ne taraftar ne de başkan skordan memnun değildi. Üstüne üstlük ertesi gün olan idmanda Volkan Demirel futbolcularla kavga edip ağza alınmayacak laflar edilmişti. Ziya Hoca tekrar kulübe mi geliyordu? Başkanın hakkından böyle sorular geçiyordu. Ve başkan kararını vermişti. Ziya Hoca'yı tekrar teknik direktörlük koltuğuna getirmekte kararlıydı. Arkadaşlar selamlar, Gençler Birliği teknik direktörlük kariyerimize durmadan devam ediyoruz. Videonun başındaki olayları gördünüz. Ziya hocamı kovdular. Ardından geri getirdiler. Görüyorsunuz Etebo da hemen yazmış Aslan hocam diye. Sen full kadrodasın oğlum. Etebo kadroda değil mi beyler? Etebo her zaman kadroda. Çaktırmayın. Olaylar yaşandı. Depa ile Akram Afif. Bundan sonra Atıf hatta bizim en iyi oyuncularımız. Çünkü bizim arkamızda durdular. Oo, 5 milyonumuz var. 5 milyonla kadro merkezinde kimin sözleşmesini yenileyip kiminkini yenilemeyeceğiz. Ona bakmamız lazım.
Bu arada arkadaşlar boşta durmadık. Süper Lig'deki diğer genç yeteneklere veya hepsi genç yetenek ya, öyle yaşlı kişileri araştırmadım zaten. Rıdvan Yılmaz mesela 6 milyon diyor. 70 adama. Şimdi bir şey diyeceğim olmayacak. Evet arkadaşlar, Hakan'ı çaktırmadan almaya çalışacağız. Digeya'yı da çaktırmadan almaya çalışacağız. Allah'tan çaktırmadım.
Oha kanka. Çaktırmadan yemek istedim. Canım çok çekmiş.
Allah'tan çaktırmadı.
Allah!
Çizen ev sahibinin teknik direktörü taraftarın gönlünde taht kurmuş durumda.
Bunlar kim oğlum? Lan Osimhen ısınıyor. Dizginleri ele alıyor. 53 arkada Barış var.
İstanbul'dan herkese merhaba. Bu akşam Rams Park'taki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Merhaba abi.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Duayen yorumcumuz Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Ne kadar konsantreyim farkında mısınız? Depay şimdi Ziyech'in önüne bıraktı.
Bütün stadyum ayakta. Artık yavaş yavaş sözü.
Hakim Ziyech, Hakim Ziyech, Hakim Ziyech oradan buradan nereden vuruyorsun ya?
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum.
Neyse geliyor Barış, bok yedik. Gel Barış gel. Gel.
Herkese iyi seyirler.
Koşalım birlikte. Huu. Barış. Barış yapma. Şş, Barış tamam oğlum. Şş, easy boy. Onam Osimhen. Easy boy. Easy Sara gol. Çok iyi be oğlum ya.
Gabriel Sara vurursa gol olabilir.
Akram Afif şimdi.
Kalecinin iyi müdahalesi başarılı.
Afif şimdi. Afif geçti. Kaan Ayhan'ı. Akraf Afif gidiyor. Torreira geldi. Depay verdi pasını şimdi Hakim Ziyech. Hakim Ziyech.
Galatasaray'ın ilk 11'ine geçiyoruz.
Bir hareket çekti Hakim Ziyech.
Mario Lemina, Lucas Torreira merkez orta sahada.
Hakim Ziyech gidiyor. Nereye gidiyor ona?
Torreira.
O ne kardeşim ya? Geliyor yine ya. Kaleci çıkıyormuş gibi.
Ve topu ağlara gönderiyor. Maçı bir gol getiriyor.
Abi bu adam ne ya? Baba hareketlere bak ya. Geç abi geç.
Şimdi tehlikeyi büyütebilir.
Barış Alper'e gelmeden hocam Saray'a geldi.
Kaleye şimdi. Yunus Akgün kaleyi denedi. Kaleci topa geçit vermiyor.
Ciku mu la o?
Osimhen içeride bu ortayı bekliyor.
Hadi.
Ve müthiş bir gol! Harika! Mario Lemina.
Lemina indirdi Yunus. Tekrar Lemina.
Pası gitti.
Osimhen artık atma amına kodum.
Ve gol!
Atma artık ya.
Fark 4 oldu.
Şunu Neves kaçtı.
Ceza sahasının içine doğru.
5 yemezsen büyüyemezsin. Öbürü 8 yemişti. 8'i yemezsen bir gün onları yenmeyi düşünemezsin.
Chelsea'den 5 yiyeceksin ki UEFA Kupası'ndan.
5 yiyeceksin ki UEFA alacaksın. Bir gün birinden 6 yemezsen Real Madrid ertesi sene yenemezsin abi.
Ama
Büyük mağlubiyetler yaşamazsan büyük zaferler kazanamazsın.
vardı.
Değerli futbol severler, bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi Kocaeli maçındayız. Galatasaray maçını unutturacağız.
Oyuncular hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli arkadaşım Ertem Şener de yorumcu koltuğunda olacak. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Artık futbol için tüm şartlar hazır ve tüm stadyum maça kilitlendi.
Bravo.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Yürü oğlum. Yürü oğlum.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Mutlak bir fırsat. Etkili bir plase vuruş yaptı ama az farkla kaçırdı. Çok yakındı. Çerçeveyi bulsa kaleciyi epey zorlayacaktı.
Depay şimdi Depay çek topu. Depay ah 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 Depay ah Depay ah Depay derken bravo oğlum. Aldık şimdi. Haydi lan oğlum geçsin bir pasta ya.
Hakem oyunu durdurmuyor ve avantaja bırakıyor. Pozisyon orta için ideal. Ziyech kanattaki boş alanı görüyor. Ziyech harika bir ara pası gönderdi.
İşte bu ya.
Ve top ağlara gidiyor. Maçtaki ilk gol.
İşte bu. Memphis Depay. Kamerayı var ya sallayacağım şimdi ha.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki hemen ardından bir oyuncu topla buluşuyor ve kaleye orta mesafeden tüm gücüyle şut çekerek topu ağlara gönderiyor. Nefis bir gol.
Bravo.
Ziyech.
Bas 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 ona vur, kafayı vurun. Ona kafayı vurun abi. Bravo. Hadi oğlum.
Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var.
Hadi aradan biri gitsin ama gitmedim aradan. Kim o, şu kim ya?
Nefisi hedefi farklı şekilde kaçırıyor.
Ay.
Vuruş tercihi doğru olabilir.
Tam pası vereceğim adam geliyor. Tam pası vereceğim adam geliyor abi. Şimdi yoruma yazacaksınız sonra çok kötü oynuyor, çok kötü oynuyor.
Karşılaşmanın ilk devresi birazdan sona erecek ve konuk takım soyunma odasına küçük bir farkla önde girebilir.
Abi yok takım oynamıyor ya. Transfer yapmam lazım ya. Hiç yani sıfır amına.
Yakın bir mücadele izliyoruz.
Ne bir pas alan var ne bir pas atan var.
Fakat şu dakika
Al işte.
Ve skoru eşitleyen golü buluyorlar. Skorda denge var.
1-1.
İstediğim şu ya, istediğim şu ya.
Etkili bir top gönderdi. Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor.
İstediğim bu değil abi işte. Top böyle bir anda ayağını aşıyor. Goldü, ne güzel goldü. Bak golümüzü yedik mesela. 2-1'di maç şu an arkadaşlar. Ben bulamadım. Bu ayarı bir türlü bulamadım. Oyunu en son silip yeniden yükleyeceğim. Olmayacak.
Bir pas arasıyla topu kazandı.
Ya ananı sikeyim senin ya. Abi çakma kolla da oynamıyoruz ki. PlayStation 5 koluyla oynuyoruz ya. Sinirler tepemde arkadaşlar, o yüzden konuşmuyorum şu an.
Bir gol farklı öndeler ve paslarla oyun kurma hazırlığı içindeler.
Bak gol da 67. Hala bir bok yok.
Şimdi topu karşı takıma kaptırdılar.
Şu hareket zaten beni şey yaptı, deli etti.
Hücum bölgesinde çoğalmaya çalışıyorlar. Ceza sahasını düşünerek ortayı kesti. Ve bu pozisyondan bir fırsat çıkmadı. Normal sürede son 20 dakikaya giriyoruz. Yakınında takım arkadaşları var.
Bas abi, bas abi, bas. Hadi oğlum, helal lan.
Ortayı iyi takip etti ve topu uzaklaştırdı. Şimdi uygun bir orta fırsatı. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Kaleci için rahat bir top.
Abi yanına pas atamıyor ya bizimkiler.
Pas arasıyla topu kaptı.
Bu oyuna ne olmuş abi? Yani EAFC 24 25 hiç alakası yok ya.
Ve şimdi top karşı takımda. Şut çekiyor. Tehlikeli şutu önlüyor.
Of, yenileceğiz herhalde ya, o belli oldu.
Bayağı bir müdahale yaptı. Bu topun kaleye gitmesine müsaade etmedi.
Ve şimdi topun kontrolü karşı takımda.
Bas abi bas.
Bir gol öndeler ve acele etmeden paslaşıyorlar. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat.
Abicim pasa basıyorum, kurban oldum bak. Bana videoda sövdürtmeyin ya.
O kadar sabırlıyım ki şu an yani bu videoyu atmayacağım normalde arkadaşlar yani atmak istemiyorum ya.
Etkili bir müdahalede bulundu. Top kaybı.
Bak bak bak, ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Yok yani, yok.
Bir yenik durumda girecekler ama son bir gayretle en azından beraberliği kurtarma şansları var. Bakalım bunun için enerjileri ve süreleri yeterli olacak mı?
Topu ortaladığı yerde takım arkadaşları var. Tehlikeyi istediği gibi uzaklaştıramıyor.
Bunda da yapıyor aynı şeyi. Değişen bir şey yok ki yani.
Fırsatı değerlendiremediler. Ekrem Afif. Rakibini geçti gitti.
Hı?
Ve kaledeki takım arkadaşı rakibi durdurmayı başarıyor.
Depay'a atıyorum, ona atıyor. Bas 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 bas.
Havadan iyi düşündü.
Belki son dakika atarız arkadaşlar. Ben yenildiğimizi söyledim zaten. Yok çünkü olmuyor yani. Aa bravo. Hadi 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 hadi.
Dengeli bir pas gönderemiyor ve top dışarı çıkıyor. Kale vuruşu. Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi. Ve şimdi teknik direktör onu kenara alıyor. Ve top kalecinin ellerinde kalıyor. Ziyech.
Bravo Ziyech lan.
Ve son düdük geliyor.
Maç bitti.
Konuk takım maçı
İlk önce 7-0 hezimet. Şimdi 2-1 yenildik. Yapacak bir şey yok.
Some questions regarding the match?
Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Bu videoluk da bu kadar olsun. Kötüydük yani. Takım olarak kötüyüz. Transfer yaptık ön tarafa. Arka tarafı unuttuk.
Thanks, that's all.
Şimdi arkadaşlar ön tarafımız gayet iyi. 10 numara alacağız bir tane. 10 numaranın yedeği de Tongya olacak. Yedekte orta sahaya da yine bir adam alacağım. Yani Etebo'dan da bundan da memnun değil. Yani Dele başınız da Etebo'dan zaten yaş dolayısıyla hiç iyi değil. Bir tane sol bek. Yani sol bek 10 numarayı şu an alıyoruz. Bir tane de orta saha. İki orta saha bir sol bek yapacağız. Değeri 14 milyon bunun. Bu adamın. Ben bu adamı alacağım. 38 veren diyor. Ben hallederim bir şekilde onu. Çok önemli tabii. 3 yıl. Tamam. Evet. Maaşını konuşalım. 35 verip 50 binde imza bonus. Tamam abi, çok iyi.
Ziyech'i 10 numaraya çekip sağ sol yapabiliriz belki. Evet arkadaşlar şimdi Marcel Ruiz'e geldik. 78 ratingi varmış. Serbestten buldum onu. Çok iyi bir şekilde yine çekeceğim. O 59 milyona giderim diyor. Abi çok iyisin. Şöyle şöyle yapsak ama maaşını arttıracaksın. Bize maaşını sana vereceğiz. Çok iyi bu arada serbestten böyle bir adam bulmak. Uf arkadaşlar bu arada hızlıca simüle edeyim dedim. Karagümrük'e tam 5 tane atıyoruz. Vega hat-trick diyor. Çok iyi bu arada bizim. Çok iyi bir sonuç. Kocaeli ve Galatasaray maçlarının ardından çok çok iyi bir sonuç. Gallardo al işte. Abi adam arayınca bulunuyor yani. 76'lık sol bek buluyoruz hemen serbestten. Onu hemen çekeceğim. Hiç acımayacaksın abilerine. 5 yıl bizdesin ya, ne diyorsun? 2 yıl. Olur. 3 yıl diyelim. Kabul ediyoruz. Şöyle şöyle yapsam yine o maaşa gelir ya. Abi maaşım bizi domaltacak yalnız. Şöyle yapalım. Tamam, Gallardo da Gençler Birliği'nde arkadaşlar ama. Evet şimdi diğer yerli Torreira'ya geldik. Önemlisin kral bizim için. Olur, 2 yıllık olur. Kabul edelim. Tamam abi aç şöyle ya. Bana şöyle adam gelsin ya. Arkadaşlar bu video da buraya kadardı. Kusura bakmayın cidden takım çok kötüymüş. Onu öğrendim, oynayamadım. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.